Sanatseverler ve sevgili öğrencilerimiz. My Academy Sanat Merkezi'nin hazırlamış olduğu yıl sonu gösterisine hepiniz hoş geldiniz. iki bin on iki yılında kurulmuş olan kurumumuz, her yaştan herkes için sanat anlayışıyla yaş farkı gözetmeksizin bireylerin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda sanatın her dalında faaliyet göstermekte olup sizlerle birlikte günden güne büyümektedir. Resim, müzik ve dans ana dalları başta olmak üzere yağlı boya, kara kalem, heykel, ahşap boyama, enstrüman eğitimleri, bale ve jimnastik, Latin dansları ve benzeri dansların eğitimleri, diğer alanları da unutmayarak drama, satranç, seramik gibi eğitimler ile yelpazemizi geniş tutarak herkese yönelik sanatsal eğitim programı sunmanın ve ayrıca sergi, festival, gösteri ve organizasyonlar düzenleyerek siz sanatseverlere sunmanın gururu içerisindeyiz. Günümüz çağında kültürel ve sosyal hayattan giderek uzaklaştığımızın ve unutulmaya yüz tutmuş güzel sanatların öneminin bilincinde olan ve burada bizimle birlikte bu heyecanlı yaşayan siz değerli velilerimize teşekkürlerimizi sunar ve programımızı sonuna kadar keyifle izlemenizi diler, teşekkürlerimi sunarım. Değerli veliler, sevgili öğrencilerimiz, programımıza öğretmenimiz Dilara Salcı'nın piyano öğrencileriyle başlıyoruz. Sahneye Alp Aydız'ın Havva Nagila adlı eseri sergilemek üzere davet ediyoruz.
Galiba bu. Facebook'tan gördüm. Çekmiş miyiz? Bilmiyorum.
Ne öldü?